That's your shirt? What does it mean?
Free the Uyghurs, 2 million ethnic minorities in East Turkestan, China, in concentration camps. Something we got to talk about. You know I'm always going to talk about the real things.
Okay.
Free the Uyghurs.
Biraz da gerçekleri konuşalım. Doğu Türkistanlı kardeşlerimize yapılan en büyük zulümlerden biri de ailelerinden koparılarak Çinlileştirilen çocuklar. Binlerce çocuk ailesinin kamplarda olmasından dolayı yalnız kalıyor ve eğitim bahanesiyle ailelerinden koparılıyor. Bu durumu fırsat bilen Çin hükümeti ise Müslüman Türk çocuklarını Çin'in iç bölgelerine götürerek küçük yaştan itibaren Çinli gibi yetiştiriyor. Bir videoda yer alan Uygur çocuk ve öğretmen arasında geçen diyalogta öğretmen öğrenciye gayesini soruyor. Çocuk ise gayesinin büyüdüğünde Çin askeri olup vatanımız Çin'in sınır bölgelerini korumak diyor. Hatta canını bile bu uğurda feda edeceğini söylüyor. Öğretmen bunun ne anlama geldiğini sorduğunda çocuk, "Devleti korumak için canımı ortaya koyarım. Çünkü bir Çinli olduğumu her zaman aklımda tutuyorum" diyerek cevap veriyor. Ne kadar üzücü bir durum. Bazıları ise bu durumu meşru görüyor. Aynı zamanda çocukları zorla tarlalarda çalıştıran, Çinli gibi giydiren ve bu kültürü onlara benimsetmeye çalışan Çin hükümetinin zulümleri ancak sosyal medya aracılığıyla bize ulaşıyor. Bugün Çinli gibi yetiştirilen çocuklar hem kendi kültürlerini unutmaya hem de Çin kültürünü benimsemeye zorlanıyor. Yıllar sonra belki de kime karşı silah tuttuğunun ve nefret duyduğunun farkında olmuyor. Çin hükümeti ise elini bile bulaştırmadan kardeşimizi bize düşman ediyor.